Tavırlar, görevinden ayrılması, İstiklal mücadelesine katılması, dergisi.
İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, ölümünün 80. yıl dönümünde mezarı başında anıldı. Milli şair, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültürel Etkinlikler Müdürlüğü, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları, Esenler Belediyesi, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İstanbul'dan birçok okulun katılımıyla yad edildi. Ünlü şairin Edirnekapı Şehitliği'ndeki kabri başında düzenlenen program, İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Öğrenciler, Mehmet Akif fotoğrafları ve şiirlerinin yazılı olduğu pankartlar taşıdı.
Nereye, hangi adrese mektup göndereceğimi bilmiyorum ki.
Programa milli şairin torunu Selma Argon da katıldı.
Ama bugün özellikle içimden böyle bir şeyler geliyor, kaynıyor. Çünkü etraftaki çocukları görüyorum, ilgiyi görüyorum. Dedem için çok mutlu oluyorum.
Anma töreni, milli şairin kabrine çelenk konması ve dua edilmesiyle son buldu.